Evet, sevgili SevimSeweÜnal.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba Başak.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisin.
İyiyim.
Görüyorum seni.
Ben daha çok kili tercih ediyorum. Kili, taş da denedim mesela taşla oymayı, mermer ve çeşitli taşları. Fakat oradaki duygu bana çok şey gelmedi, böyle çok sert geldi yani taşa vurmak ve onu parça, çok şey gelmedi bana yani. O yüzden de şeye yöneldim ben de kil, kil daha çok hitap ettiği için bana ben kille oluşturuyorum. Gördüm ki ağaç kabuklarıyla da gerçekten insan çok güzel şeyler yapabiliyor. Ee, bunun dışında işte şeylerle, demirlerle, e, tellerle, camlarla birçok malzemeyle çalıştım. Anadolu kadınını çalışırken ya anneannem, babaannem, yakınlarım geliyor aklıma ve onların o geleneksel kıyafetler içerisindeki halleri geliyor. Bu da benim daha çok derinleşmeme, e, duygusallaşmama neden oluyor ve o e, duygular benim e, heykeli yaparken oraya geçiyor. Çünkü ben çocukluğumdan beri sanatın içerisindeydim. Sürekli resim yapardım, sürekli çamurla oynardım. Ee, sürekli bunun içerisinde ve sürekli doğaya hayranlıkla bakardım. Denize hayranlıkla. Her şey bana böyle hayranlık, bende hayranlık uyandırırdı. Ee, yani benim, e, ben öyle oluştum ve hiç bırakmadım bu olayı. Hiç, hiçbir zaman bırakmadım ve öyle oluştum. Hep kendimi geliştirdim. Ee, sanat. Bu, bunu benden alırsanız e, bence benden geriye bir şey kalmaz gibi geliyor. Yani bu çok, e, ben dengenin kendisi miyim diyeyim, <laughs> ne diyeyim bilmiyorum artık o. Yani o giderse benim dengem de gider <laughs> artık. E, <laughs> bana hayat bir şey ifade eder mi? Etmez bence yani. <laughs> Bu derece benim sanatla şey, ben, o benim hayatıma bir e, biçimi diyeyim yani. Benim bir hayat biçimi bu. Öyle yaşıyorum.
Bu yolculuğa tek başıma kalktım. Yani ben yirmi dört yaşındaydım ve sırt çantamı alıp çıktım ülkeden. Avrupa'ya geldim tek başıma o yaşlarda. O yüzden çok bir şey diyelim, bilmiyorum, bir sanatçının e, hayalinin peşinde gitmesi mi diyelim artık, e, sanata, bu dünyaya ulaşabilmek için verdiği mücadele mi diyelim artık <chuckles> bilemiyorum yani.